Mucizevi canlar, herkese selamlar. Canlar, 1 Kasım 2021'de 17. Online Mucize Resetleme Workshop'umuz başlıyor. 4 hafta muhteşem bir kamp yapacağız. Her pazartesi akşamı Türkiye saatiyle 8 ile 12 arasında birlikte olacağız. Cep telefonunuza veya bilgisayarınıza katılabiliyorsunuz. Dünyanın her yerinden katılabiliyorsunuz. Tüm videolarımız kayıt oluyor. Eğitim süresince, eğitim bitene kadar web sitemizden tekrar tekrar izleyebiliyorsunuz. Zaten o kayıtların içerisinden günlük yapacağınız ödevler olacak, uygulamalar olacak ve günlük olarak da takip etmenizi isteyeceğim. Burada neler yapıyoruz? Biliyorum ki videolardan çok katkı alıyorsunuz. Çok şükür. Bundan daha iyi nasıl olur, başka neler mümkün? Şimdi burada bu 4 haftada videoların da ötesinde yaşamımızda bu tıkandığımız alanlar için ilişki blokajları, para, bedenimiz, zayıflama, kilo alma, dönüştüremediğimiz birçok alanda mucizevi çalışmalar yapacağız. Bir kamp yapacağız. Yani birbirimizi bir anlamda zorunlu tutmuş olacağız. Tabii ki hiçbir şey zorunlu değil. Siz buraya gönüllü geldiğinizde muhteşem değişimler olacak ama dönüşüm için, egomuzun direncini geçmek için günlük çalışmalar yapacağız. Bu kampın özelliği bu canlar. Mesela her gün yapmanızı istediğim, günde maksimum yarım saat 40 dakikanızı ayırarak yapacağınız alan temizlikleri var. Enerji çalışmaları var, çakra aktivasyonları, bunları beraber yapacağız sizinle pazartesi akşamlarında. Ve videolarını keserek web sitemize koyacağız. Biz sizin için kendi modülünüz olacak orada. Günlük olarak açıp o videoyu da benle beraber alanınızı temizleyeceksiniz. Size yüklemeler yapacağım. Meditasyonlar olacak, nefesler, işte çakra aktivasyonları, vizyonlamalar, şükürler gibi o videolardan günlük olarak benimle beraber yapacaksınız. Bunun haricinde her gün şükürlerimiz olacak. Günlük olarak benim de size hafta içinde göndereceğim videolar olacak. Yani sadece bu pazartesi akşamları sınırlı kalmayacağız. Her pazar 8'de 12'ye kadar görüşeceğiz ama bunun haricinde de ekstra böyle birbirimize iletişimimiz olacak. Bir grubumuz olacak. Zaten bu workshop'un sırrı bu. En önemli sırlarından biri bu. Birincisi şükür kavramını yaşamımızın, hayatımızın tam ortasına katmak. İkincisi de bu grupla beraber birbirimize alan tutarak çalışmak. Yani herkes kendini dönüştürmeye geldiğini zannediyor. Ama sadece kendinizi değil, bütün gruptaki herkese ve bütün evrene alan tutmuş olacaksınız. Çünkü biz değişince dünya değişiyor. Zaten sloganımız da bu, biliyorsunuz. Şimdi bunun içerisinde biz numerolojik analizler yapacağız, anka enerjileri yapacağız, çakra aktivasyonları yapacağız, affetmeler, bağ kesmeler, korkularımızı dönüştürmeler, enerji yüklemeleri, alan temizlikleri gibi gibi böyle bir sürü çalışmamız olacak. Gruba da özel yeni şeyler açığa çıkacak. Bakalım sizde neler çıkacak. Beraber muhteşem dönüşüm çalışmaları yapacağız. 4 hafta kamp yapacağız. Bitiminde uluslararası onaylı sertifika veriyoruz. Evinize kargo yapıyoruz. Kargomuzda hediyelerimiz oluyor. Hem sertifikanızı gönderiyoruz, hem içine enerji yüklediğim kupa ve kalemimiz var. Sen değişince dünya değişir. Bunları gönderiyoruz. Hediyelerimizi de alın, kabul edin. Yurt dışında yaşıyorsanız vereceğiniz Türkiye adresine bunları gönderiyoruz. Bilginiz olsun canlar. 4 hafta Kendi dönüşümünüz ve sizinle beraber tüm evrenin dönüşümü için muhteşem çalışmalar yapacağız. Size günlük pratikler vereceğim. Günlük olarak yaşamınızda hadi bu hafta şunları yapın diye. Dinlemenizi istediğim sesli kitaplar var, onları göndereceğiz. İzlemenizi istediğim birkaç bir şeyler olacak, onları göndereceğiz. Sıkıştırılmış ve yoğun bir şekilde 4 hafta egomuzun direncini geçerek sonsuz varlığımıza açılma ve sonsuz olasılıklar realitesine açılma anlamında muhteşem çalışmalar yapacağız. Bu 17. workshop ama ondan önce de 9 tane farklı konsept de vardı. 4 yıldır bu workshopları yapıyorum. Binlerce katılımcım oldu. Herhalde 10.000'e ulaşmıştır 4 yıldır katılımcılarım. Yüzlerce YouTube'da geri bildirim videolarımız var. Workshop'uma katılanların aldıkları katkılar. Lütfen onları da izleyebilirsiniz. Birkaç tanesini de altına koyacağız videonun, oradan da tıklayarak da izleyebilirsiniz. Muhteşem şeyler yaşıyoruz. Mucizevi şeyler açığa çıkıyor. Benim yaşamım içinde, herkesin yaşamı içinde. Eğer size de bu hafif geliyorsa, buradan katkı alacağınıza inanıyorsanız o zaman kayıt olabilirsiniz. Asistanıma ulaşabilirsiniz. 0516 160 71 60'tan. Web siteme girebilirsiniz. recepözerakademi.com'dan. Instagram'dan yazabilirsiniz. Nereden istiyorsanız kolaylıkla ulaşabilmeniz ve bu 4 haftalık yolculuğa katılabilmeniz için, beraber birlikte dönüşmemiz için neler mümkün?